7. Lem'a, Sure-i Fethin ahirindeki ayetin 7 nevi ihbar gaybisine dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad sadakallahu rasulehu rü'ya bil hak. Letedhulunnel mescidel harame inşaallahu aminine muhallikine ru'usakum ve mukassirine la tehafun. Fe'alime ma lem ta'lemu feceale min duni zâlike fethan qarîbâ. Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakki liyuzhirahu ale'd-dîni kullih ve kefâ billâhi şehîdâ. Muhammedun Resulullah vellezîne ma'ahu eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum terâhum ruk'an sücceden yebtagûne fadlen minallâhi ve ridvâna. Sîmâhum fî vucûhihim min etheris sucûd. Zâlike meseluhum fi't-Tevrâti ve meseluhum fil-İncîl. Kezer'in ahrace şad'ehu feâzerehu festaglaza festevâ alâ sûqihi yu'cibuz zurrâ'a liyagîza bihimul küffâr. Ve'adallâhu'llezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti minhum mağfireten ve ecran azîmâ. Sure-i Fethin bu üç ayetinin çok vücuhu i'cazı vardır. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın 10 vücuhu külliye icaziyesinden İhbar bil gayb vecihi şu üç ayette 7-8 vecihle görünüyor. Birincisi, لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا ilahir. Fethi Mekke'yi vukuundan evvel kat'iyetle haber veriyor. 2 sene sonra haber verdiği tarzda vuku bulmuştur. İkincisi, فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا ifade ediyor ki, Sulh-u Hudeybiye çendan zahiri İslam aleyhinde görülmüş ve Kureyşiler bir derece galip görünmüş olduğu halde, manen Sulh-u Hudeybiye manevi büyük bir fetih hükmünde olacak ve sair fütuhatın da anahtarı olacak diye ihbar ediyor. Fil hakika Sulh-u Hudeybiye ile çendan maddi kılınç kılıfına muvakkaten konuldu. Fakat Kur'an Hakîm'in barika asa elmas kılıncı çıktı, kalpleri, akılları fethetti. Musalaha münasebetiyle birbiriyle ihtilat ettiler. Mehasin-i İslamiyet, envar-ı Kur'aniye, inat ve taassubat-ı kavmiye perdelerini yırtarak hükmünü icra ettiler. Mesela bir dahiye-i harp olan Halid bin Velid ve bir dahiye-i siyaset olan Amr İbnül As gibi mağlubiyeti kabul etmeyen zatlar, Sulh-u Hudeybiye ile cilvesini gösteren Seyf-i Kur'ani onları mağlup edip Medine-i Münevvere'ye kemal inkiyat ile İslamiyet'e gerdendade teslim olduktan sonra Hazreti Halid bir Seyfullah şekline girdi ve Fütuhat-ı İslamiye'nin bir kılıncı oldu.
Mühim bir sual. Fahrul Alemin ve Habib Rabbül Alemin Hazreti Resul Ekrem aleyhissalatü vesselamın sahabelerinin müşrikine karşı Uhud'un nihayetinde ve Huneyn'in bidayetine mağlubiyetinin hikmeti nedir? El cevap, müşrikler içinde o zamanda saf-ı sahabede bulunan ekabir-i sahabeye istikbalde mukabil gelecek Hazreti Halid gibi çok zatlar bulunduğundan şanlı ve şerefli olan istikballeri noktay nazarında bütün bütün izzetlerini kırmamak için hikmet-i ilahiye hasenat-ı istikbaliyelerinin bir mükafat-ı muaccelesi olarak mazide onlara vermiş, bütün bütün izzetlerini kırmamış. Demek mazideki sahabeler müstakbeldeki sahabelere karşı mağlup olmuşlar. Ta o müstakbel sahabeler belki suyuf korkusuyla değil, belki barikay hakikat şevkiyle İslamiyet'e girsin ve o şehameti fıtriyeleri çok zillet çekmesin. Üçüncüsü la tehafun kaydıyla ihbar ediyor ki, sizler emniyet-i mutlaka içinde Kabe'yi tavaf edeceksiniz. Halbuki Ceziretül Arap'taki Bedevi akvam çoğu düşman olmakla beraber Mekke etrafı ve Kureyş kabilesi kısmı azam düşman iken yakın bir zamanda hiç havf hissedilmezken Kabe'yi tavaf edeceksiniz ihbarıyla Ceziretül Arap'ı itaat altına ve bütün Kureyş'i İslamiyet içine ve emniyet tamme vaz edilmesine delalet ve ihbar eder. Aynen haber verdiği gibi vuku'a gelmiştir. Dördüncüsü, huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu ale'd-dîni küllih. Kemal-i kat'iyetle ihbar ediyor ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın getirdiği din, umum dinlere galebe çalacak. Halbuki o zamanda yüzer milyon tebaası bulunan Nasara ve Yahudi ve Mecusi dinleri ve Roma, Çin ve İran hükümeti gibi yüzer milyon tebaası bulunan cihangir devletlerin edyan-ı resmileri iken, kendi küçük kabilesine karşı tam galebe edemeyen bir vaziyette bulunan Muhammed Arabi aleyhissalatü vesselam'ın getirdiği din, umum dinlere galip ve umum devletlere muzaffer olacağını ihbar ediyor. Hem gayet vuzuh ve kat'iyetle ihbar ediyor. İstikbal, o haberi gaybiyi Bahri Muhit-i Şarki'den Bahri Muhit-i Garbi'ye kadar İslam kılıncının uzamasıyla tasdik etmiştir. Beşincisi, Muhammedun Resulullah vellezîne ma'ahu eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum terâhum rükke'an süccede ilahir. Şu ayetin başı, sahabelerin enbiyadan sonra nev-i beşer içinde en mümtaz olduklarına sebep olan secayâ-i aliye ve mezayâ-i galiyeyi haber vermekle manayı sarihiyle tabakat sahabenin istikbalde muttasıf oldukları ayrı ayrı mümtaz has sıfatlarını ifade etmekle beraber manay işaresiyle ehli tahkikçe vefat-ı nebeviden sonra makamına geçecek Hulefai Raşidine hilafet tertibi ile işaret edip her birisinin en meşhur medar imtiyazları olan sıfat-ı hassayı dahi haber veriyor. Şöyle ki: وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ maiyeti mahsusa ve sohbet-i hassa ile en evvel vefat ederek yine maiyetine girmekle meşhur ve mümtaz olan Hazreti Sıddık'ı gösterdiği gibi, eşiddâ'u alel küffar ile istikbalde küre-i arzın devletlerini fütuhatıyla titretecek ve adaletiyle zalimlere saika gibi şiddet gösterecek olan Hazreti Ömer'i gösterir. Ve ruhamâ'u beynehum ile istikbalde en mühim bir fitnenin vuku'u hazırlanırken, kemali merhamet ve şefkatinden İslamlar içinde kan dökülmemek için ruhunu feda edip teslimi nefs ederek Kur'an okurken mazlumen şehit olmasını tercih eden Hazreti Osman'ı da haber verdiği gibi, terahum rük'an sücceden yebtagûne fadlen minallahi ve ridvâne, saltanat ve hilafete kemal-i liyakat ve kahramanlıkla girdiği halde ve kemal-i zühd ve ibadet ve fakr ve iktisadı ihtiyar eden ve rükû ve sücudda devamı ve kesreti herkesçe musaddak olan Hazreti Ali'nin radıyallahu anh istikbaldeki vaziyetini ve o fitneler içindeki harpleriyle mesul olmadığını ve niyeti ve matlubu fazl-ı ilahi olduğunu haber veriyor. Altıncısı, ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاهِ fıkrası iki cihet ile ihbar-ı gaybidir. Birincisi, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam gibi ümmi bir zata nispeten gayb hükmünde olan Tevrat'taki evsaf-ı sahabeyi haber veriyor. Evet, Tevrat'ta 19. mektupta beyan edildiği gibi ahir zamanda gelecek peygamberin sahabeleri hakkında Tevrat'ta bu fıkra var. Kutsilerin bayrakları beraberlerindedir. Yani onun sahabeleri ehli taat ve ibadet ve ehli salahat ve velayettirler ki o vasıfları kutsiler yani mukaddes tabiriyle ifade etmiştir. Tevrat'ın pek çok ayrı ayrı lisanlara tercüme edilmesi vasıtasıyla o kadar tahrifat olduğu halde şu Sure-i Fethin meseluhum fit Tevrah hükmünü müteaddit ayatıyla tasdik ediyor.
İkinci cihet ihbar-ı gaybi şudur ki, Meseluhum fit Tevrah fıkrasıyla ihbar ediyor ki, sahabeler ve tabiinler ibadette öyle bir dereceye gelecekler ki, ruhlarındaki nuraniyet yüzlerinde parlayacak ve cephelerinde kesret-i sücuddan hasıl olan bir hatem-i velayet nev'inde alınlarında sikkeler görünecek. Evet, istikbal bunu vuzuh ile, kat'iyet ile ve parlak bir surette ispat etmiştir. Evet, o kadar acip fitneler ve dağdağ siyaset içinde gece ve gündüzde Zeynel Abidin gibi 1000 rekat namaz kılan ve Tavus-u Yemeni gibi 40 sene yatsı abdestiyle sabah namazını eda eden çok mühim pek çok zatlar meseluhum fit Tevrah sırrını göstermişlerdir. Yedincisi ve meseluhum fil İncili kezer'in ahrace şad'ehu feazerahu festaglaza festeva ala suqihi yu'cibu zurra'a liyaghiza bihimul küffar fıkrası iki cihetle ihbar-ı gaybidir. Birincisi, Nebi-i Ümmiye nispeten gayb hükmünde olan İncil'in sahabeler hakkındaki ihbarını ihbardır. Evet, İncil'de ahir zamanda gelecek peygamberin aleyhissalatü vesselam vasfında ma'ahu kadibun min hadidin ve ümmetuhu kezalik gibi ayetler var. Yani Hz. İsa aleyhisselam gibi kılınçsız değil, belki sahibi seyf bir peygamber gelecek, cihada memur olacak ve onun sahabeleri dahi kılınçlı ve cihada memur olacaklardır. O kadib-i hadid sahibi reis-i alem olacak. Çünkü İncil'in bir yerinde der, ben gidiyorum ta alemin reisi gelsin. Yani alemin reisi geliyor. Demek oluyor ki İncil'in bu iki fıkrasından anlaşılıyor ki sahabeler çendan mebdede az ve zayıf görünecekler. Fakat çekirdekler gibi neşv-ü nema bularak yükselip, kalınlaşıp, kuvvetleşerek küffarın gayzlarını onlara yutkundurup boğduracak vakitte kılıçlarıyla nev-i beşeri kendilerine musahhar edip reisleri olan peygamberin aleyhissalatü vesselam ise aleme reis olduğunu ispat edecekler. Aynen şu Sure-i Feth'in ayetinin mealini ifade ediyor. İkinci vecih şu fıkra ihbar ediyor ki, sahabeler çendan azlığından ve zaafından Sulh-u Hudeybiye'yi kabul etmişler.
Elbette herhalde az bir zamandan sonra süraten öyle bir inkişaf ve ihtişam ve kuvvet kesbedecekler ki, ruh-i zemin tarlasında desti kudretle ekilen nev-i beşerin o zamanda gafletleri cihetiyle kısa, kuvvetsiz, nakıs, bereketsiz sümbüllerine nispeten gayet yüksek ve kuvvetli ve meyvedar ve bereketli bir surette çoğalacaklar ve kuvvet bulacaklar ve haşmetli hükümetleri gıptadan, hasetten ve kıskançlıktan gelen bir gayz içinde bırakacaklar. Evet, istikbal bu ihbar-ı gaybiyi çok parlak bir surette göstermiştir. Şu ihbarda hafi bir ima daha var ki, sahabeyi tavsifat-ı mühimme ile sena ederken, en büyük bir mükafatın vaadi makamca lazım geldiği halde, mağfireten kelimesiyle işaret ediyor ki, istikbalde sahabeler içinde fitneler vasıtasıyla mühim kusurlar olacak. Çünkü mağfiret kusurun vukuuna delalet eder ve o zamanda sahabeler nazarında en mühim matlup ve en yüksek ihsan mağfiret olacak ve en büyük mükafat ise af ile mücazat etmemektir. Mağfireten kelimesi nasıl bu latif imayı gösteriyor, öyle de surenin başındaki لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ cümlesiyle münasebettardır. Surenin başı hakiki günahlardan mağfiret değil. Çünkü ismet var, günah yok. Belki makam-ı nübüvvete layık bir mana ile peygambere müjde-i mağfiret ve ahirinde sahabelere mağfiret ile müjde etmekle o imaya bir letafet daha katar. İşte ahir-i fethin mezkur 3 ayeti 10 vücuh-u icazından yalnız ihbar-ı gaybi veçinin çok vücuhundan yalnız 7 veçini bahsettik. Cüz-i ihtiyari ve kadere dair 26. sözün ahirinde şu ahirki ayetin hurufatının vaziyetindeki mühim bir lemay icaza işaret edilmiştir. Bu ahirki ayet cümleleriyle sahabeye baktığı gibi kayıtlarıyla dahi yine sahabenin ahvaline bakıyor ve elfazıyla sahabenin evsafını ifade ettikleri gibi hurufatıyla ve o ayetteki hurufatın tekerrür adediyle yine Ashab-ı Bedir, Uhud, Huneyn, Suffe, Rıdvan gibi tabakat-ı meşhure sahabede bulunan zatlara işaret ettikleri gibi ilmi cifrin bir nev'i ve bir anahtar olan tevafuk cihetiyle ve ebced hesabıyla daha çok esrarı ifade ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sure-i Fethin ahirindeki ayetin mana işaresiyle verdiği ihbar gaybi münasebetiyle gelecek ayette aynı haber, aynı manayı işare ile verdiği münasebetle bir nebze ondan bahsedilecek. Bir tetimme.
Ve lehedeynâhum sıratan müstakîmâ ve men yud'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Bu ayetin beyanında binler nüktelerinden iki nükteye işaret edeceğiz. Birinci nükte, Kur'an-ı Mucizül Beyan mefahimiyle, manayı sarihiyle ifade-i hakaik ettiği gibi üsluplarıyla, heyatıyla çok mani işariyeyi dahi ifade ediyor. Her bir ayetin çok tabakayı manaları var. Kur'an ilm-i muhitten geldiği için bütün manaları murat olabilir. İnsanın cüz'i fikri ve şahsi iradesiyle olan kelamlar gibi bir iki manaya inhisar etmez. İşte bu sırra binaen ayat-ı Kur'aniyenin ehli tefsir tarafından hadsiz hakaykı beyan edilmiş. Müfessirinin beyan etmediği daha çok hakaykı var. Ve bilhassa hurufatında ve manay sarihinden başka işaretinde çok ulûmu mühimme vardır. İkinci nükte, işte bu ayet-i kerime minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin ve hasune ulâike rafîkâ tabiriyle sırat-ı müstakimin ehli ve hakiki ni'am-ı ilahiye mazhar, nev-i beşerdeki tayfe-i enbiya ve kafile-i sıddıkîn ve cemaat-ı şühedâ ve esnaf-ı salihin ve enva-ı tabiinin bulunduklarını ifade etmekle beraber, alem-i İslamiyet'te o beş kısmın en mükemmelini dahi ayrıca sarahaten gösterdikten sonra o beş kısmın imamları ve baştaki rüesalarını sıfat-ı meşhureleriyle zikretmekle onlara delalet edip ifade ettiği gibi, ihbar-ı gayb nev'inden bir lem'ay icaz ile o taifelerin istikbaldeki reislerinin vaziyetlerini bir vecihle tayin ediyor. Evet, minen nebiyyine nasıl ki sarahatle Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama bakıyor ve sıddıkîne fıkrasıyla Ebu Bekir Sıddık'a bakıyor, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra ikinci olduğuna ve en evvel yerine geçeceğine ve Sıddık ismi ümmetçe ona ünvanı mahsus ve sıddıkinlerin başında görüneceğine işaret ettiği gibi ve şühedâ kelimesiyle Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Rıdvanullahi aleyhim ecmain üçünü beraber ifade ediyor. Hem üçü Sıddık'tan sonra nübüvvetin hilafetine mazhar olacaklarını ve üçü de şehit olacaklarını, fazilet-i şehadetleri de sair fezaillerine ilave edileceğini işaret ve gaybi bir surette ifade ediyor. Ve salihine kelimesiyle Ashab-ı Suffe, Bedir, Rıdvan gibi mümtaz zevata işaret ederek ve hasune ulaike rafiga cümlesiyle manayı sarihiyle onların ittibaına teşvik ve tabiinlerdeki tebaiyeti çok müşerref ve güzel göstermekle manay işaresiyle Hulefai Erba'nın beşincisi olarak ve innel hilafete ba'di 30 sene hadis-i şerifin hükmünü tasdik ettiren müddeti hilafeti azlığıyla beraber kıymetini azim göstermek için o manay işaresiyle Hazreti Hasan radıyallahu anh'ı gösterir. Elhasıl Sure-i Feth'in ahirki ayeti Hulefai Erba'ya baktığı gibi bu ayet dahi teyiden ihbar gayb nev'inden onların istikbaldeki vaziyetlerine kısmen işaret suretiyle bakar. İşte Kur'an'ın enva icazından olan ihbar gayb nev'inin lemaat-ı icaziyesi ayat-ı Kur'aniye'de o kadar çoktur ki hasra gelmez. Ehli zahirin 40-50 ayete hasretmeleri nazar-ı zahiri iledir. Hakikatte ise binden geçer. Bazen bir ayette 4-5 vecihle ihbar gaybi bulunur. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bu tetimmeye ikinci bir izah. Kardeşlerim her ikisinin faydalı bulmasından iki izahı beraber kaydetmişler, yoksa biri kafi idi. Şu ahir fethin işareti gaybiyesini teyit eden hem Fatiha-i Şerife'deki sırat-ı müstakim ehli ve sıratallezîne en'amte aleyhim ayetindeki murat kimler olduğunu beyan eden, hem ebedül abadın pek uzun yolunda en nurani, ünsiyetli, kesretli, cazibedar bir kafile-i rüfekayı gösteren ve ehli iman ve ashab-ı şuuru şiddetle o kafileye tebayet noktasına iltihak ve refakata mucizane sevk eden şu ayet, فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Yine ahir fethin ahirki ayeti gibi ilmi belagatta maarizül kelam ve müstetbeatü terakib tabir edilen manayı maksuttan başka işari ve remzi manalarla Hulefai Erbaa ve 5. halife olan Hazreti Hasan'a radıyallahu anh işaret ediyor. Gaybi umurdan birkaç cihette haber veriyor şöyle ki: Nasıl ki şu ayet manayı sarihi ile nev-i beşerde ni'am-ı aliye-i ilahiye mazhar olan, ehli sırat-ı müstakim olan kafile-i enbiya ve taife-i sıddıkîn ve cemaat-ı şüheda ve enva-ı salihin ve sınıf-ı tabi'in, muhsinin olduğunu ifade ettiği gibi, Alem-i İslam'da dahi o taifelerin en ekmeli ve en eftali bulunduğunu ve Nebi-i Ahir zamanın sırr veraset-i nübüvvetten teselsül eden taife-i verese-i enbiya ve Sıddık-ı Ekber'in maden-i sıddıkiyetinden teselsül eden kafile-i Sıddıkîn ve Hulefâ-i Selase'nin şehadet mertebesiyle merbut bulunan kafile-i şüheda vellezîne âmenû ve amilussâlihâti sırrıyla bağlanan cemaat-ı salihin ve in kuntum tuhibbûnallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullah sırrını imtisal eden ve sahabelerin ve Hulefâ-i Raşidîn'in refakatinde giden esnaf-ı tabiini ihbar-ı gaybi nev'inden gösterdiği gibi ve sıddıkîn kelimesiyle manay işari cihetinde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dan sonra makamına geçecek ve halifesi olacak ve ümmetçe Sıddık ünvanıyla şöhret bulacak ve Sıddık'ın kafilesinin reisi olacak Hazreti Ebubekir Sıddık'ı ihbar ediyor. Ve şühedâ kelimesiyle Hulefâ-i Raşidinden üçünün şehadetini haber veriyor. Ve Sıddık'tan sonra üç şehit halife olacaklar. Çünkü şüheda cem'dir. Cem'in ekalli üçtür. Demek Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum Sıddık'tan sonra riyaset İslamiyet'e geçecekler ve şehit olacaklar. Aynı haberi gaybi vuku bulmuştur. Hem ve salihine kaydıyla ehli suffe gibi taat ve ibadette Tevrat'ın senasına mazhar olmuş ehli salahat ve takva ve ibadet, istikbalde kesretle bulunacağını ihbar etmekle beraber ve hasune ulaike rafiga cümlesi sahabeye ilim ve amelde refakat ve tebayet eden tabiinlerin tebayetini tahsin etmekle ebed yolunda o dört kafilenin refakatlarını hasen ve güzel göstermekle beraber Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh birkaç ay gibi kısacık müddeti hilafeti çendan az idi. Fakat innel hilafete ba'di 30 sene hükmüyle ve o ihbar-ı gaybiye-i nebeviyenin tasdiki ile ve innebni hasenun hâzâ seyyidun seyuslihullahu bihi beyne fiyeteyni azimeteyn hadisindeki mucizane ihbar-ı gaybi nebevi tasdik eden ve iki büyük ordu, iki cemaat-ı azime-i İslamiye'nin musalahasını temin eden ve nizaı ortalarından kaldıran Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh kısacık müddet-i hilafetini ehemmiyetli gösterip Hulefai Erba'ya bir beşinci halife göstermek için ihbar-ı gaybi nev'inden manay işaresiyle ve hasune ulaike rafika kelimesinde beşinci halifenin ismine ilmi belagatta müstetbeatü't terakip tabir edilen bir sır ile işaret ediyor. İşte mezkur işari ihbarlar gibi daha çok sırlar var. Sadedimize gelmediği için şimdilik kapı açılmadı. Kur'an-ı Hakîm'in çok ayatı var ki her bir ayet çok vecihlerle ihbar-ı gaybi nev'indendir. Bu nevi ihbarat-ı gaybiye-i Kur'aniye binlerdir. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Hatime, Kur'an-ı Hakîm'in tevafuk cihetinden tezahür eden icazi nüktelerinden bir nüktesi şudur ki, Kur'an-ı Hakîm'de ismi Allah, Rahman, Rahim, Rab ve ismi Celal yerindeki Hüve'nin mecmuu 4000 küsürdür. Bismillahirrahmanirrahim, hesab-ı ebcedin ikinci nev'iki huruf-ı heca tertibiyledir. O da 4000 küsür eder. Büyük adetlerde küçük kesirler tevafuku bozmadığından küçük kesirlerden kat-ı nazar edildi. Hem elif, lam, mim tazammun ettiği iki vav atıf ile beraber 280 küsür eder. Aynen Sure-i El-Bakara'nın 280 küsür ismi celaline ve hem 280 küsür ayatın adedine tevafuk etmekle beraber Ebced'in hecai tarzındaki ikinci hesabıyla yine 4000 küsür eder. O da yukarıda zikri geçmiş 5 esma-i meşhurenin adedine tevafuk etmekle beraber Bismillahirrahmanirrahim'in kesirlerinden kat-ı nazar adedine tevafuk ediyor. Demek bu sırrı tevafuka binaen Elif, Lam, Mim hem müsemmasını tazammun eden bir isimdir, hem El-Bakara'ya isim, hem Kur'an'a isim, hem ikisine muhtasar bir fihriste, hem ikisinin enmuzeci ve hülasası ve çekirdeği, hem Bismillahirrahmanirrahim'in mücmelidir. Ebced'in meşhur hesabıyla Bismillahirrahmanirrahim ismi Rab adedine müsavi olmakla beraber Er-Rahmanirrahim'deki müşeddet Ra, 2 Ra sayılsa o vakit 990 olup pek çok esrar-ı mühimmeye medar olup 19 harfiyle 19.000 alemin miftahıdır. Kur'an-ı Mucizül Beyan'da lafzay celalin tevafukat-ı latifesindendir ki, bütün Kur'an'da sayfenin ahirki satırın yukarı kısmında 80 lafzay celal birbirine tevafukla baktığı gibi, Aşağıki kısımda da aynen 80 lafzayı celal birbirine tevafukla bakar. Tam o ahirki satırın ortasında yine 55 lafzayı celal birbiri üstüne düşüp ittihad ederek güya 55 lafzayı celalden terekküp etmiş bir tek lafzayı celaldir. Ahirki satırın başında yalnız ve bazı üç harfli kısa bir kelime fasıla ile 25 tam tevafukla tam ortadaki 55'in tam tevafukuna zammedilince 80 tevafuk olup o satırın nısfı evvelindeki 80 tevafuka ve nısfı ahirdeki yine 80 tevafuka tevafuk ediyor. Acaba böyle latif, zarif, muntazam, mevzun, i'cazlı bu tevafukat nüktesiz, hikmetsiz olur mu? Haşa, olamaz. Belki o tevafukatın ucuyla mühim bir define açılabilir. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. SaidNursi.